Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yine bir tane karakter çıktı. 43 karakterim var. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'a giriyoruz. Karakter gizemli. Gizemli karakter çıktı. 14 bin kupadaki gizemli karakter Squeak arkadaşlar. Bu arada şu 15 bindeki mega kutudan çıktı. Bir de arkadaşlar benim kanalım YouTube Brawl Stars'ta 15.000 kupa oldum arkadaşlar. Bakın 15.000 2 kupa oldum. Ve Squeak çıktı arkadaşlar. Daha hiç oynamadım. Ama sonra oynarım. Bir de bir çıkmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar keşke ama şey çıktı. 8 yazdı. Aa, Superstar Stu. Keşke 30 elmasım olsaydı. Aa, Budina şey de var. Arkadaşlar ya, keşke alabilseydim. Arkadaşlar bakın 4 kişi de aynı şey var. Aynı profil resmi var. Bir de arkadaşlar benim kulübüm vardı. Bu kulübe. Arkadaşlar diğer kulüplerin hepsi yalan. Mesela buraya geliyoruz. APR diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu kulüpler yalan. Bu kulüpler yalan. Gerçek kulüp bu arkadaşlar. Siz de kulübüme gelebilirsiniz. Birlikte böyle kulüp ligi falan, kulübün kupasını falan arttırırız arkadaşlar. Siz de gelin. Mutlaka Brawl Stars'ınız varsa. Gelin arkadaşlar. Ve bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.